Herkese merhaba. Canva bir tasarım platformu, tasarım aracı. Ama sadece onu bir tasarım aracı olarak düşünürsek sanırım yanılırız. Çünkü son güncellemelerle Canva sadece hazır şablonların bulunduğu ve bunları hızlıca kullanabildiğimiz bir araç olmaktan kendisini çıkardı. İçerisinde birçok yapay zeka aracını barındırıyor ve inanılmaz şeyler yapabiliyor. Hatta Google'ın son olarak tanıttığı VEO3 ile video üretebildiğimiz yapay zeka aracını bünyesine entegre etti. Artık Canva'da Google Veo3'ü kullanabiliyoruz. Canva'da Veo3'ü kullanmak için yapmanız gereken birkaç şey var. Bunlardan ilki Canva Pro kullanıcısı olmanız. Canva sadece şu an için Canva Pro kullanıcılarına açtı bu özelliğini. Bunun için Canva Pro'ya geçiş yapmanız gerekebilir. Bir de Canva'yı İngilizce olarak kullanmanız lazım. Şu an sadece İngilizce hesaplarda aktif durumda. Diğer dillerde, dil seçeneklerinde henüz aktif değil. O yüzden Canva profilinizden ayarlara gelip, ben daha önce İngilizce çevirmiştim. Burada dilinizi İngilizceye çevirebilirsiniz. Daha sonra Canva AI kısmına gelip burada gördüğünüz gibi altta Create a Video Clip şeklinde yeni bir seçenek geldi. Buraya tıkladığınız zaman artık prompt yazarak videolarınızı oluşturabilirsiniz. VEO3 altyapısını kullanarak çalışıyor. Stil seçebiliyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir stilde video oluşturabilirsiniz. Şu an sadece 16'ya 9 yatay video çekebiliyoruz. 8 saniye çekebiliyoruz. Kamera açılarını belirleyebiliyoruz. İşte orta, yakın görünüm, omuz hizasından görünüm şeklinde veya üstten görünüm şeklinde kamera açılarını seçebiliyorsunuz. Buradan da ışık ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Soft light olabilir veya farklı dark light şeklinde seçenekler var. Bunları seçtikten sonra buraya promptunuzu girmeniz gerekiyor. Ben promptumu yazdım. Nasrettin Hoca eşeğin üzerinde yürüyor şeklinde bir prompt yazdım ve benim için videoyu oluşturdu. Şöyle açıp videomu burada izleyebiliyorum. Ses efektini kendisi ekliyor. İsterseniz istediğiniz bir ses efekti varsa onu da prompta yazmanız gerekiyor. Konuşma metni varsa konuşma metinlerini yazmanız gerekiyor. Önemli olan durum şu: aylık belli bir sınır koymuşlar. Sanırım 5 video şeklinde. 5 videodan sonra bir sonraki ay yenilenecek şeklinde bir mesaj alıyorsunuz. Muhtemelen bu süre ayı ilerleyen dönemlerde artacaktır diye düşünüyorum. Daha farklı denediğim promptlarda ise kendi görselimi, fotoğrafımı ekleyerek denemedim. Bu şekilde farklı videolar elde ettim. Mısır piramitlerinin önünde duran bir asker, nöbet tutan bir asker şeklinde böyle bir video oluşturdu benim için. Bir de böyle sıkılmış bir asker.
Nöbet ne zaman bitecek? Öf, çok sıkıldım burada.
Bu şekilde metinleri de kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Seslendirmeleri gayet güzel. Gerçek video kalitesinde içerikler üretebiliyoruz. Alt tarafta farklı promptlarla oluşturulmuş, üretilmiş videolar var. Bunları da izleyebilirsiniz. Özellikle promptu nasıl yazmanız gerektiğini öğrenmek için buradaki yapılmış hazır promptları, hazır videoları incelemeniz faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü prompt yazmak da gerçekten çok önemli durumda. Hazır promptlardan incelediğim bir video. Burada daha önce yapılmış bir video bu şekilde. Görüntü kalitesi gerçekten çok iyi ve istediğiniz her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir şey. Gerçekten oyun değiştirecek güncelleme karşımızda. Canva ile ilgili, tasarımla ilgili ve teknolojiyle ilgili daha fazla içeriğe ulaşmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.